Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlerle iki renkli, çok güzel, çok kolay, çok harika bir örgü modeli çalışması yapacağım. Tığ işi bir çalışma ve tek sıradan oluşan çok keyifli ve bir o kadar da dediğim gibi güzel bir model. Şöyle elimde olan iplerim var. Marka olarak Gold Classic olarak hatırlıyorum markasını. Şöyle 2,5 milimetre bir tığımız var. Ve bir de renk geçişleri için makasımız. Evet, modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Beyaz renkle başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde kilit bir zincir oluşturarak modelimize başlayalım. Bu şekilde. Size model anlatımı yapacağım için fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Kısa bir kesit göstereceğim. Öreceğiniz yere uygun zincir çekerek modelimizi uyarlayabilirsiniz. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Biraz geniş çekelim üst kısımda. Çünkü model çalışmasında zorluk çıkmasın diye arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ipimi doladım. Sayalım arkadaşlar. Şöyle bir 1, 2, 3, 4. yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. 3 tane trabzan elde ettim. 2 zincir çektim. İpimi doladım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir tekli trabzan. İpimi doladım. 1, 2, 3. 3. yuvanın içerisine bu şekilde bir ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan ördüm. İpimi doladım. 1, 2, 3. Bakın 3. yuvanın içerisine geçiş yaptım. Bir tane ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir tane ikili trabzan. Tekrardan bir tane ikili trabzan. 2 zincir, ipimi doladım. Yuva boşluğunun aynı yere tekrar bir tekli trabzan. İpimi doladım. Arkadaşlar şu mesafesi eğer ki kasıyorsa daha yakına ya da daha uzağa ayarlayabilirsiniz şu şekilde. 1, 2, 3. yuva olarak başladık ama 4. yuvaya da şöyle şu şekilde ikili trabzan şeklinde de çalışabilirsiniz. Bunu sizin elinizin örüm şekline, ipinize göre de ayarlayabilirsiniz.
2 zincir çektim. Tekrardan bir tekli trabzan. İpimi doladım. Bakın 1 2 3 4. yuvaya da denk geliyor. Çünkü ipim biraz daha kalın, daha güzel düşüyor. 3'te de bir sıkıntı yok. Biraz daha şöyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar, etek gibi volanlı olmasın diye biraz daha ileriye ördüm. Yani bunu siz dediğim gibi örüm şeklinize göre, ipinize göre ayarlayabilirsiniz. 2 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan, ipimi doladım. 1 2 3 3. yuvanın içerisine son bitişlerde üçlü trabzan örmeyi daha çok güzel düşüyor, seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz daha bir muntazam düşüyor. İlk sıramızı oluşturduk. Arkadaşlar ben modeli burada böyle keserek devam edeceğim. Eğer ki siz kesmeden örmek isterseniz iki sıra iki sıra şeklinde örerseniz hiç kesmenize gerek kalmaz. Şimdi bir zincir çektim. Şöyle kesiyorum çünkü renk geçişi yapacağım arkadaşlar. Bunun ipliği de kenardaki kenar oyasıyla içine alınıp güzelce temizleniyor. Modelimizi çevirdik. Hemen yeşil rengimi aldım. Bu şekilde modelimi çevirdim. İpimi doladım. Şöyle hemen ilk yuva boşluğuna bu şekilde bir, şöyle arkadaşlar 2, 3, 4 zincir çektim. Bunu burada birbirine bağlayabilirsiniz ya da arasında dediğim gibi direkt şöyle yatık yaparak kenar oyasıyla da temizleyebilirsiniz. İlk yuvanın içerisine bir ikili trabzan, tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan, İpimi doladım, tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. 2 zincir çektim, ipimi doladım. Yeniden aynı yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan. İpimi doladım, diğer yuvaya geçtim. Yine zincir çekmeden 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Bütün şöyle yuva boşluklarını arkadaşlar. 2 zincir çektim. İpimi doladım. Yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan. İpimi doladım. Hemen diğer yuva boşluğuna geçtim. İkili bir trabzan, ipimi doladım. Tekrardan bir ikili trabzan, ipimi doladım. Tekrardan bir ikili trabzan. 2 zincir, ipimi doladım. Yuva boşluğuna bir tane tekli trabzan, İpimi doladım. Yine 3 tane ikili trabzan örüyoruz.
2 zincir, ipimi doladım, yuvanın içerisine tekli bir trabzan. Bu şekilde arkadaşlar. Sadece renklerini değiştireceğiz. Teknik aynı şekilde. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve tekli trabzan. İpimi doladım. Son trabzanın tepesine bir defadan dolayıp 3 defadan çıkış yaptım. Üçlü bir trabzan çalıştım. Bir zincir çektim. Şöyle birazcık uzun tutalım, kesebilirsiniz dediğim gibi modelimi çevirdim. Şimdi hemen tekrardan beyaz rengimle başlamak istiyorum. Dilerseniz şöyle bir zincir de çekebilirsiniz. Daha sağlam olur. Dilerseniz demin gösterdiğim gibi direkt de başlayabilirsiniz. Bir zincir çektim, sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir, ipimi doladım. Hemen yuva boşluğunun içerisine bir ikili trabzan, tekrardan bir ikili trabzan, tekrardan bir ikili trabzan. 3 tane oldu. 2 zincir, ipimi doladım. Tekli bir trabzan, ipimi doladım. Tekrardan bu şekilde bir ikili trabzan. Model bu şekilde devam ediyor. Sadece kesmeler oluyor. Eğer ki dediğim gibi kesmek istemezseniz 2 sıra beyaz, 2 sıra yeşil renk şeklinde örebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Bu şekilde son kez daha anlatıp videomuzu inşallah sonlandıralım arkadaşlar. Bir tane kenar oyası da göstermek isterim inşallah vaktim kalırsa. Çünkü videoyu fazla uzun tutmak ve sizleri de sıkmak istemiyorum. Bu şekilde. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. 2 zincir, yuva boşluğuna bir tane ikili trabzan, ipimi doladım. Son trabzanın tepesine bir defadan dolayıp 3 defadan ördüğüm trabzan. 2 zincir çekip hemen kestik. Renk geçişi için modelimizi çevirip yeşil renkle tekrar başlayıp aynı şekilde devam ediyor modelim. Öncesinde çalıştığım parçamı göstermek istiyorum. Bakın bittiği zaman çok güzel, çift taraflı kullanabileceğiniz çok şık bir model. Bebek battaniyesi olarak mavi beyaz erkek çocuğu için, kız çocuğu için pembe beyaz veyahut rengarenkli çalışabilirsiniz. Dilerseniz astar da uygulayabilirsiniz ama bence bu şekilde kalın iplerle çok güzel görünüyor.
Hırka, yelek, atkı, bere, eldiven de her türlü yere uygulanabilir. Patiklere de bu şekilde. Ben hemen bir tane size kısaca bir tane kenar oyası anlatmak istiyorum. İnşallah şöyle bir hemen şu beyazın üzerinde daha net görünür inşallah. Göstermek istiyorum. 2 zincir çektim. Hemen sabitledim şöyle yuvanın içerisine. İpi şöyle araya doğru alıyorum. 2 zincir çektim. Yuvanın içerisine 8 tane ikili trabzan yapacağım. Zincirle birlikte 8 oluyor. 3, 4, 8 tane ikili trabzan örelim. 5, 6, 7, 8. Hemen yanındaki yuva boşluğuna sabitledim. Eğer ki isterseniz 10 tane de örebilirsiniz. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. 8 tane ikili trabzan. Daha geniş yelpaze şeklinde isterseniz 10 tane de yapabilirsiniz. 5, 6, 7, 8. Şöyle hemen diğer yuvaya geçiş yaptım, sabitledim. Böyle bir kenar oyası çok şık, çok güzel. Devam edebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. 5, 6, 7, 8 tane örüyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum sık iğne ile, tekrardan 2 zincir şöyle kenarda oluşturacağım bir daha yelpaze şeklinde. Zincirle birlikte 8 oluyor. 3, 4, 5, 6, 7, ikili trabzan örüyorum arkadaşlar. 8 tane. Bu şekilde hemen yanındaki yuvaya sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer ilerisine aynı bu şekilde, bakın arada iplikleri de böylece temizlemiş olduk. Bakın arada yürüttüm, temizledim. Böyle güzel sade bir oyayla bitirebilirsiniz. Modelimiz bitti. Bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldim. İnşallah modelimin anlatımından ve modelimden memnun kalmışsınızdır. Çok kibar, çok zarif, çok güzel, şık bir model ve bir o kadar da kolay. Buraya kadar gelip eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam, abone değilseniz abone olmanız, abonelik tamamen ücretsizdir. Zil bildirimini aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden anında haberdar olursunuz. Bu güzel videolarımızın devamlılığı için sizlerden ricam yakın çevrenizle inşallah paylaşım yaparsınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.